Merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar'la beraber ne yapacağız anneciğim? Gözlerimizi kapatıp meyveleri ve de sebzeleri görmeden tahmin edeceğiz. Hazır mısın?
Evet.
Evet hazırız. Hadi başlayalım. Evet, Rüzgar'ın gözlerini kapattık. Şimdi bakalım bilecek mi? Evet anneciğim, ilk sebzeyi koydum. Hadi elini getir bakalım. Elini getir. Bu ne? Ne bu?
Biber.
Biber. Aferin, alkış Rüzgar'a. Biberi bildi. Çok güzel. Hayır, açmıyoruz. Açmıyoruz. Kapalı tut. Ya gözlerini iyice kapat. Seni yalan. Seni seni seni.
Bak bak buradan görüyorum meyve.
Ama bakarsan olmaz. O zaman iptal edeceğiz.
Tamam.
Tamam, bakmak yok. Bu ne? Bil bakalım. Dokun.
Elma.
Elma. Aferin sana. Sen görüyor musun yoksa? Doğru söyle.
Tabii ki görüyorum.
Ya görüyor musun? Ama hayır. Böyle şık olur. Dur bir dakika dur.
Görmüyorum, görmüyorum.
Dur, çek elini çek. Seni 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 şöyle aşağı indirelim. Tamam. Böyle iyi mi? Görüyor musun hala?
Göremiyorum.
Tamam, koydum. Hadi bil bakalım bu ne?
Muz.
Muz mu? Emin ol bakalım, yumuşak mı?
Biber.
Aa.
Salatalık.
Evet, salatalık. Üçüncü tahminde doğru bildik. Aferin sana. Şimdi sıradaki geldi. Dokun.
Muz.
Evet, aferin Rüzgar'a. Kocaman alkış efendim.
Anne, bildiklerimi nereye koyuyor?
Bildiklerini de bilmediklerini de aynı yere koyuyorum. Zaten hepsini bildin. Hadi şimdi tekrar bak bakalım. Bakalım bunu bilecek mi Rüzgar?
Meyve.
Ama ne? Meyve değil o, sebze.
Biber.
Değil.
O zaman turşu.
<laughs> Hayır, turşu da değil. Tamam, bunu bilemedik. Buna didn't. Bu olmadı. Bunu bu tarafa koyalım. Şimdi buna bak bakalım. Hayır, kaldırma.
Havuç.
Evet, havuç. Havucu da bildi Rüzgar. Aferin Rüzgar'a.
Yumuşak değil çünkü sert.
Evet, şimdi bunu bil bakalım.
Biber.
Evet, o da biber. Aferin sana oğlancığım ya. Hepsini bildi şimdi. Son olarak bunu da bil bakalım.
Elma.
Hayır. Elmayı söyledik zaten.
Karpuz.
<laughs> O kadar küçük karpuz mu olur anneciğim? Neymiş o?
Portakal.
Hayır, portakal da değil. Ver bakalım. Şimdi sonuncuyu vereceğim sana. Ver bakalım.
O neymiş ya?
Tamam, birazdan öğreneceksin hepsini, tamam mı? Şimdi sırada bu var. Hadi bil bakalım.
Cakakıran.
Evet, çok akrebi hemen bildi Rüzgar. Aç bakalım şimdi gözlerini. Aferin sana. İşte bunlar bilmediklerin.
Aa, domates bu.
Evet, domatesle kabak, bunları bilemedin. Ama bunların hepsini doğru bildin ve çok fazla doğru bildin anneciğim.
Bu.
Hangisi? İşte o da biber. O da biber.
Bakayım. Yok, o havuç.
Havuç, elma, hepsi burada.
Ben bunları bilemedim.
Oo, hepsini yıktık ya. Hepsini yıktık anneciğim. Koyalım tekrar yerine. Evet, çok güzel. Aferin seni, tebrik ediyorum.
Bu sefer senin gözünü kapatacağım.
Hepsini doğru bildin. Benim gözümü sonra kapatalım. Benim gözüm kapalıyken ben seni nasıl videoyu alabilirim ki? Şöyle kapatayım gözlerimi, olur mu? Böyle kapatayım.
Tamam.
Tamam, anlaştık. Hadi bakalım. Otur, otur.
Şimdi
Elime ver bakalım. Bu bir ne olabilir? Bu bir domates.
evet bildin.
Al bakalım. Evet, sıradakini ver, sıradakini ver. Bu koklayayım. Kokmuyor. Aa, bu bir kabak.
Evet.
Doğru mu?
Şimdi en zorunu vereyim.
En zoru ne acaba? En zoru ne? Ha. Bu da elma.
Neredeyse geliyor.
Ya görmüyorum. Tahmin ediyorum. Dokunarak anlıyorum.
Şimdi en zorunu.
En zorunu ver.
Kıpkırmızı veriyorum boyayı.
Boya mı bu? Bu boya değil. Hayır, bu bir biber.
Bildin.
Evet, kırmızı mı hadi rengi?
Evet, kırmızı yine.
Tamam, o zaman kırmızı vermiş. Hadi ver.
Şimdi sıra sırayla.
Sırayla veriyor Rüzgar. Acaba ne verecek bu sefer?
Hayır, bu sefer benim.
Aa, bitti mi benim sıram?
Hı hı.
Aa, bakayım. Ama daha bunları vermedin. Peki o zaman ben sana veriyorum. Kapat bakalım gözlerini. İyice kapattın mı?
Tamam, kapat. Hı hı.
Bil bakalım bu ne? Neymiş o?
Biber.
Biber mi o? Peki bunu bilemezsin. Al bakalım, bil bakalım bu ne?
Takma.
<laughs> Aferin sana. Şimdi hayır hayır hayır, açmak yok, açmak yok.
Rana.
Şimdi bunu bil bakalım.
Sıra senin
Hayır hayır, sıra hala sende. Hadi buna bak. Aman kapat ya. Olmadı, mızıkçılık yapıyorsun. Şunu al, şunu şunu. Neymiş o?
salatalık.
Allah Allah, bunu doğru bil. Şunu bil bakın, bunu kesinlikle bilemezsin.
Havuç.
Aa, evet, o salatalıkmış ya. Salatalık değil, havuçtu ya. Kafam gitti seni görünce. Hadi bunu bil bakalım.
Bu.
Bunu.
Tasbih.
Evet, dospik. Şimdi bunu bil bakalım. Evet, bakalım onu bilebilecek.
Havuç.
Havuç olur mu ya? Salatalıkla havucu karıştırıyor musun sen?
Salatalık.
Evet, şimdi bunu da bil bakalım.
Ne?
Bunu bilemez. Hayır, açmak yok. Bırak, tamam, oraya bırak. Nereye giderse. Bunu bil bakalım.
Sıra senin sıra.
Bırak. Ama hep basıyorsun.
Oyuncak mı vereceksin hep?
Evet, ama gördün ki artık bir anlamı yok.
Superman.
Süpermen, evet.
Oyuncak ver.
Dur, sana şimdi hiç bilemeyeceğim bir şey vereceğim. Bil bakalım bu ne?
Örümcek adam topu.
<laughs> Oo, yukarıdan aşağıdan bakıyorsun tabii. Değil mi? Seni hain seni. O zaman son olarak bunu da al bakalım. Bu ne?
Muş.
Muz mu? Hayır, muz değil o. Telefon. <laughs>
Muş.
Evet, o da muz. Haklısın anneciğim. Seni kandıramadım.
Sırası.
Tamam, hadi gözlerimi kapattım, ver. Bu ne?
Maske ya.
<laughs> Ya ama ben gözlerimi kapattım dedim. Hadi hazır mısın? Başlıyoruz. Kapattım gözlerimi, ver.
<laughs>
Ama canım sen de hemen masanın üstündekini verme ya. Bu çoka krem.
Sıra benim sıram.
Çabuk senin sıran oldu. Kapat bakalım şimdi sana. Çok farklı şeyler soracağım, tamam mı? İndir.
Tamam.
Hiçbir şey görmüyorsun değil mi?
Görmüyorum.
Ben şu an ne yapıyorum görmüyorsun değil mi? Tamam. Aç bakalım avucunu. Bir bakalım bu ne?
Ördek.
Evet. Aferin Rüzgar'a. Kocaman aferin.
Mavi renk.
Evet, hem de mavi renk. <laughs> Hadi arkadaşlara veda edelim.
Çıka kremi vermedi.
Aa, çok krem vermedim. Tabii artık bunu da bilmezse. Aç bakalım avucunu, düşecek. Aa. Bil bakalım o ne?
Çıka krem.
Hayır, salça.
Çıka krem.
Hayır.
Geliyorum sağlık.
Görüyor. Çünkü o görüyor. <laughs> Mızıkçı Rüzgar seni. Hadi arkadaşlara veda edelim.
Arkadaşlar, videoları izlemek istiyorsanız abur cuburlar yemeyi çıka krem böyle de.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Bir de böyle.
<laughs> Evet, kabuklarıyla direkt ham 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 diye yiyin değil mi anneciğim?
Bir de şey bak.
Bir de maske de yiyoruz. Biz evde her şeyi yiyoruz.
Bir de bu da.
Bir de tamam o zaman. Hoşça kal Rüzgar.
Bir de maske.
<laughs> Hoşça kal Rüzgar.